Merhaba arkadaşlar. Ludogorets Fenerbahçe maç özetini aktaracağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Ludogorets Fenerbahçe maçı önemliydi. İlk başta onu söyleyelim ve genel olarak maçın şimdi ayrıntılarına bakacağız. Fenerbahçe bugün deplasmanda maalesef birazcık kötü oynadı. Dakika on sekizde Jakob'un attığı golle beraber Ludogorets bir sıfır öne geçti ve ilk yarı bir sıfır bitti. İkinci yarı dakika yine bir sıfır biterken şunu da söyleyelim. Genel olarak skor zaten maçlarımızda yazıyor ama güzel bir maçtı, onu söyleyelim ilk başta. Fenerbahçe'de bugün Ludogorets'e karşı kötü bir oyun oynadı ve bir mağlubiyet aldı diyebiliriz. Uzun zaman sonra UEFA Konferans Ligi'nde üçte üç yaptı biliyorsunuz ki. Genel olarak maç bu şekilde. Videomuzun sonuna geldik. Sizlere haberdar etmeye devam edeceğiz. E, yapmanız gereken aşağıdan abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.